Evet, günaydın.
Zayıfa zayıf demek de hoş bir şey değil.
Ee, biz artık İzmir'de yaşıyoruz.
Yeter artık, çekme sen de şunu istersen. Bir saattir oradan çekiyor aptal kavganın hepsini.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Seni mi
Onunla şey
Abi
çekiyorum Elif ya?
yapmıyoruz.
kız vlog çekiyor, vlog ya.
Allah.
Mükemmel bir atlayış.
Ee, artık biraz daha mutlu musunuz? <laughs>
Mutluyuz. Yemek yiyeceğiz.
Arkadaşlar hepimiz tok olduğuna göre <laughs> artık bir videoya başlayabiliriz.
Ee, benim gözlüğüm nerede?
O ben kaç video çektim, senin haberin yok.
Benim bir tane gözlüğüm vardı.
Evet, bu doğru.
Nerede? Vildan'daymış. Şerefsizlik. Böyle de bir şerefsiz.
Yani ne kadar ayıp şeyler ya.
Benim gözlüğüm arabada çünkü.
Hadi çekiyorum.
Seksen olacaksın. Günü yakar bu güneş ışığında. Beni al kollarına sar.
Bırakma. Arkadaşlar şu an <laughs> yine bilmiyorum nerede oldum.
Şu anda Ayayorgi'deyiz.
Kovdayız, kovdayız. Tamam tamam.
Kova giriş yapıyoruz.
Şaka yaptım.
<laughs> Şaka.
<laughs> Kovdayız, kovdayız. İçeri girince e, bir şov yaparız o zaman. Bye. Sultan. Nasılsın?
İlk alışverişimizi yaptık.
Mutlu musun? İlk alışverişimizi yaptık, göster.
Herkes ellerini göstersin.
Kov'un girişindeki. E, bence uygundu.
Herkes güzel.
Evet.
otuz lira.
otuz ne abi? Çok iyi.
Güzel. Çeşmeye mükemmel bir başlangıç. Ve Kov. Sık limon. Ne bileyim.
Evet. Evet arkadaşlar. Günümüz çok güzel geçti.
Vlog mu?
Çok eğlendik. Deniz çok inanılmaz.
İnanılmaz.
Ha?
Ne diyeyim?
Devam ki.
Nereye geldik buraya?
Evet, artı bir bir dinlendik.
Artı bir dinlendik.
Artı birimiz de burada arkadaşlar.
Artı birimiz de Şafak.
Dört kız artı bir.
Ondan sonra ondan sonra efendime söyleyeyim ne var başka?
Ben varım. Ben varım. Çek.
Ha. Evet çıkış yapıyoruz.
Çıkış yapıyoruz.
Daha gece, daha gecemiz uzun.
Mükemmel.
Daha gecemiz uzun.
Mükemmel bir gün geçirdik.
Harikaydı.
üç saatlik plaj e,
Denize
<laughs> Üç saatlik plaj deneyimi.
şeyimiz. Sadece üç saatliğine gelen.
Ay bir ben sıcaktan şu an.
Arkadaşlar vlogumuz sadece bu arabada ve <laughs> şaka yaptım.
Nasıl
Yolda.
Ne?
Yolda geçiyor vlogumuz.
Neyim?
Şu an e, Panayır'a gidiyoruz.
Bana
Bana yere gidiyoruz be.
Panayır'a gidiyoruz be ya. Panayır, Panayır nerededir be ya?
Alaçatı Port'ta be. Kız götüreyim mi seni oraya?
Alaçatı Port'a gidiyoruz.
Peki şeye yakın mı?
Ev alıyor şu anda.
Güneş gidince güzelliğim gitti ayol.
Selülit kremi işe yarıyor bence şu an.
Evet abi ben
Öyle yani.
onu banyodan sonra
Panayır'dayız. Şu an o kadar ses var ki konuştuğumu duyamıyorum. Sıkıntı yok. Mekanı beğendin mi Vildan?
Fena değil, güzel renkli yer.
Bence de güzel. Hamburger, pizza, balık ürünleri var galiba.
Evet.
Bir de tatlıları var. Tatlıları yemedik. Ee, onun dışında
Yanlış masaya oturacak.
harbiden mi? Her şey güzel.
Gençliğim var ya. Yollarda acılara yürüyor, bakmıyorum. Arada bir kokluyorum.
Arkadaşlar Vakko'dayız.
Ben bunu da çok beğendim.
Nasıl kafamdaki?
Çok güzel.
Bir şey bu bizim sabahtan beri yapmaya çalıştığımız şeydi ve bence bunu hazırım.
Evet. Evet, o sabahtan beri yapmaya çalıştığım şey.
Fiyatına bakıyorum. Ee, sekiz yüz yirmi beş lira.
Alırsın.
Kafamı kırarım daha iyi.
Kafamı kırarım.
<laughs> Arkadaşlar fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Uçuyor.
Kalpten gitmeyelim diye yazmamışlar.
Küçük bir yorum. Biz girdiğimiz her dükkandan <laughs> koşarak çıkıyoruz.
Üzülerek.
Zeynep.
<laughs> Evet.
Baby'deyiz.
Babe Winehouse'dayız.
Baby de. Baby mine house.
Winehouse. Ama öyle.
Güzel bir yer. Tavsiye ediyoruz.
Güzel bir yer. Tatlı. Bye.
Bye.
Miyiz şu an? Bir güzellik yapsana. Yap, yap, yapsana. Yıldızlar kayarken sen de bana kaysana.
Günaydın Medet'im. Deli. Deli. Günaydın sevgilim. Günaydın. Arkadaşlar. Günaydın. <laughs> Günaydın, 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 günaydın. Günaydın. Evet. Çeşme ikinci gün. Alaçatı Çeşme. Bugün Fly'ine gidiyoruz. Ee, erken kalktık. Çünkü neden olmasın. Öyle keyifler yerinde. Şimdi hayvanlarıma biraz mama koyacağım. Arkadaşlar Ege Öztürk tanıştıralım. <laughs> Lise arkadaşımızla. Şu an Fly'indeyiz. Ve ne yapıyoruz Ege?
Ee, Ringo'ya binmeye gidiyoruz.
Ringo'ya binmeye gidiyoruz. Aslı Öztoygar. <laughs>
Ne daha çabuk takip ediyoruz çünkü bu hayat onun gibi yaşayan yok.
Ya seni yerim ya. Sen...
Vlog! Vlog!
En son e, Flying'deydik. Ama şimdi Urla'dayız. Wow. Wow. Ee, Urla'da Ömre Bedel mükemmel ev yemekleri yapıyor. Gerçekten mükemmel ev yemekleri yapıyorlar. Ee, tavsiye ediyor muyuz?
Ediyoruz.
Ediyoruz. Yemeğimi, aa yemeği çekmeyi unuttum Melis.
E, bravo sana ya. Şık değil.
Mükemmel bir yemek yedik ama çekemedik çünkü çok açtık.
Çekemedik, açtık çünkü.
Sabah kahvaltıyla duruyorduk. Ama gelin yani.
Neydi adı? Söyle.
Ömre Bedel.
Sen ömre bedelsin.
Alo.
Alo. <laughs>
Alo.
Zeynep. Cam açık.
Acaba?
üç bin iki yüz.
Bilin bakalım neredeyiz ya? <laughs>
Alaçatı.
Melis yer ayarlamış ama mekan yok.
<laughs> Böyle anılmak istemiyorum ama.
Arkadaşlar polis çevirdi. Polis çevirdi.
Melis çok iyi mekan ayarlamış.
Elif'in feministliği tuttu o sırada.
Ya aşk olsun ya.
Diyor ki niye hep kadınları çeviriyorsunuz?
En kötüsü şuraya geçeceğim.
Siz hep dört kadın görünce çeviriyor musunuz diyor.
Ay, ay nerede?
Adam da böyle dedi. E dört kadın aranıyor dedi. Biz şok. Komik olmadı siz gülmeyince. Biraz gülme efekti verir misiniz?
Ne diyorsun anlamıyorum.
Hiç korkma. Güzel şeyler. Arkadaşlar tünaydın. Vlog devam ediyor. Saat altı buçuk. Bugün hiçbir şey yapmadık. Gerçekten hiçbir şey yapmadık. Kaç gündür çok koşturduğumuz için bugün dinlendik. Ee, akşama bir yerlere çıkacağız. Onları da göstereceğim. Nevi'ye gideceğiz. Tam deniz kenarında. Zaten göstereceğim. Öyle. Şimdi bizimkiler hazırlanıyor. Ben de hazırlanacağım birazdan ve çıkacağız. Umarım siz de iyisinizdir. Öyle. Görüşürüz. Yes.
Hazır mıyız? Bu.
Ne güzel bir numaralar
Için.
Çek.
çektim.
Ama olmadı. Kalbim durmadı. Güzel günler mazide kalmış. Ben arar. Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın.
Elif Stalk'ı gördün mü?
Alo.
Alo. Arkadaşlar Mama'ya geldik.
Sana şey söyledi. Aa olmuş.
Son gün.
Evet bak.
Ee,
Onların, onların,
Ay olmuş.
beraber son günümüz.
evet.
Yaz istersen sen.
Bu doğru. Bu gerçekten doğru ve üzücü.
Did you get any of that?